Evet arkadaşlar. Gladyatör hesabı 5005 kupada. Daha demin beleş kutulardan Amber'i aldık. Amber çıktı. Bakın Amber. Yeni Amber'imiz. Şimdi buna Brawl Stars açacağız. Brawl Stars'a 170 taşımız var zaten. Geliyoruz, etkinleştir diyoruz. 169 taş. Basıyoruz arkadaşlar. Artık Brawl Stars'ı açtık ve şimdi yukarıdaki birikmiş kutuları açacağız. Evet. Geliyoruz burada. Baştan başlıyoruz. Lou'yu en son alacağız. Lou'yu da alıyoruz. Evet. Şimdi şu şeyi alalım. Evet arkadaşlar, yeni bir kostümümüz daha oldu. Bellboy Mike. Mega kutuya basıyoruz. Önce altınımızı alacağız. Önce biz totem yapıyoruz. Altından sonra mega kutuya basıyoruz arkadaşlar. Mega kutu 5 yazdı arkadaşlar. İlk mega boş çıktı. 200. Altın alıyoruz. Totem yaptık. Büyük kutu 67 yazdı arkadaşlar. O da çıkmadı. Şu rozet paketini de alalım. Şurada gücü Amber'e veriyoruz. Amber'e bakalım maxlayabileceğiz mi yukarıdakilerden. Evet. Altınımızı alıyoruz. Büyük kutuya basıyoruz. 50 yazdı arkadaşlar. Hadi yan oğlum. Yanmadı arkadaşlar, olmadı. Evet. Altınımızı aldık. Bir mega kutuya daha basıyoruz. Hadi bebeğim bir mor ver. 5 yazdı. Boş çıkıyor arkadaşlar. Bir büyük kutu daha basıyoruz. 30 yaz. 60 yazdı arkadaşlar. Bunu da hemen geliyoruz. Amber'e veriyoruz arkadaşlar. Amber'i fullleyeceğiz. Efsanevi karakter Amber. Altını alıyoruz. Büyük kutuya basıyoruz arkadaşlar. Evet. Ah be. 92 yazdı. 92 çok. 30'un altında çıkması lazım. Lou'nun rozetini alamıyoruz şu an. Büyük kutuyu açalım. 61 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars niye bize karakter vermiyor ya? Evet mega. Ben basıyorum 6 mı? 5 bastı arkadaşlar. 5. Hiç çıkmıyor arkadaş ya. Böyle bir şey yok. Hadi. Hadi Brawl Stars. 57 yazdı. Bir tane karakter istiyoruz ya. Fazla değil ya. Şunu hemen veriyoruz Amber'a. Bakalım Amber kaç olacak? 269 oldu. Şimdi altını aldık arkadaşlar. Altından sonra bir büyük kutu daha açalım.
381. Bir tane mor vermedi bize ya. 6 tane morumuz eksik ya. Destansı eksik 6 tane. 78 geldi. Şu 200 de veriyoruz Amber'a. Amber bayağı bir yükselecek yani. Şimdi büyük kutuyu açalım. Hadi 30 yaz. 68 yazdı ya. Evet arkadaşlar, mega basıyoruz. 6 yaz artık ya. 6 yazdı arkadaşlar.
6 yazdı.
Karakter geliyor. Evet arkadaşlar. Karakter geliyor. Evet. Tike geldi güç puanı. Colette geldi. Kırmızı yanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne çıkacak merakla bekliyoruz. Heyecanla. Bas. Evet, Piper. Piper, Piper, Piper. Bir karakterimiz daha geldi. Bekliyorduk zaten. Evet arkadaşlar. Son büyük kutu mu? Daha var mı ya? Ya 60 yazdı ya. Tüh. İyi bir karakter çıktı, güzel. Bir de Lou'yu alacağız şimdi. Bugün 3 tane karakterimiz birden olduk ha. Evet. Bir de buradan çıkarsak çok güzel olur. 94. Cypercell. Supercell. Supercell bize şeye ver. Karakter ver. Amber'a veriyoruz arkadaşlar. Amber 680 oldu. Son büyük kutu.
Açıyoruz arkadaşlar.
53. Tüh. Olsun, bir karakter bulduk yukarıdan. Şimdi de Lou'yu alıyoruz. Geliyoruz. Şuna basınca direkt Lou'yu gönderecek. Evet, Lou'yu da açtık arkadaşlar. Kromatik 2. İkinci kromatiğimiz de geldi. Rozetleri de toparlıyoruz. Bugün bir tane bedava Amber aldık. Brawl Stars'ı açtık, etkinleştirdik. Oradan da birikmiş taşlarla bir etkinleştirdik arkadaşlar. Yani parayla bir şey çekim yapmadık. 2 sezondur oynadığımız birikmiş taşlarla Brawl Stars'ı açtık. Oradan da iki karakter geldi. Gayet güzel. Şimdi karakterleri göstereceğim size. Evet, kupa yolunda 5005. Karakterler 26 oldu. Arkadaşlar şurada morlar, kırmızılarımızı görüyor musunuz? 3 kırmızı. Gene, Amber, 2 tane kromatik. Kupa yoluna iki karakterimiz daha gelecek. Ondan sonra artık mor, kırmızı bekliyoruz. 5 tane daha mor eksik ya. Evet arkadaşlar, size iyi günler diliyorum.